Merhaba toprak ve tohum dostu arkadaşlar. Kışlık sebzelerimizi, yeşilliklerimizi ekmeye devam ediyoruz. Kışlıklardan şu anda bunları viyole ekim yapıyorum. Ispanak, marul, kıvırcık, tere, roka grubunu viyole dikeceğim. Viyolden de toprağa aktaracağız. Direkt toprağa dikilmez mi? Tabii ki direkt toprağa da dikebiliriz ama e, yabancı otlarla mücadele edebilmenin en kolay yolu viyole dikmek. Çünkü tohumlar çimlenirken mevsim kış, tabii Ekim ayı girdi İstanbul'da. E, yağmurlar da başladı, havada serin. Yabancı otların, kışlık otların çimlenmesi bizim diktiğimiz tohumlardan daha hızlı olacağı için baskılayacaktır bizimkileri. Dolayısıyla e, fide şeklinde yapıp toprağa aktarmak daha mantıklı geliyor. Yani size de bu şekilde yapmanızı önereceğim arkadaşlar. Tabii öncelikle bu viyol için harcımızı hazırlıyoruz. Harcımızda olanlar klasiklerimiz değişmezler. Torf, vermikülitün kalın ve incesi. İnce iç kısmı atıyoruz kapak olarak. Kalını da harcın içerisine tabana koyuyoruz. Perlit, tarım perliti ve gübre bir miktar koyuyoruz buna. Çimlendirmede fazla gübre koymuyoruz ama direkt viyole dikeceğimiz için bu biraz gübre istiyor. kırk sekizlik viyolleri kullanıyorum. Hazırladığımız bu harmanladığım harcı belli oranlarda koyduk. Onu böyle dolduruyoruz. Bu harcımızda torf ağırlıkta ana şey o torf. üç birim torf, birer birim ince ama sona koyuyoruz, içine koymuyoruz. Kalın vermikülit, bir birim gene perlit, bir birim de gübre harmanlayıp bu orana göre harç hazırlıyoruz. Harcı da viyollere dolduruyoruz arkadaşlar. Sonra da ekim aşamasına geçeceğiz. Viyole doldurmayı tamamladık. Gözlere hafifçe, yani tohum yatağı açmak için hafifçe bir bastırma yapıyoruz arkadaşlar şöyle.
Tohumlar küçük tane olduğu için çok fazla derinliğe gerek yok. Zaten kendini iki misli kadar, ebatının iki misli kadar derinliğe gömmemiz yeterli. Bu şekilde tamamlayacağız şimdi arkadaşlar. Tohum yataklarını hazırlamış olduk. Şimdi de bu hazırladığımız, hafifçe bastırarak da viyole gözlerini hazırladığımız yataklara tohumlarımızı atacağız arkadaşlar. Bunlar roka tohumumuz. Pet şişede saklıyorum. Ağzı hava almayacak şekilde kapatılıp her göze şöyle tahmin olarak üç beş tane gelecek şekilde, belki biraz daha fazla, tabi saymıyoruz. Tohumları serpiştiriyoruz arkadaşlar. Son iki göze de roka tohumlarımızı serpiştirdikten sonra şimdi kapak yapacağız arkadaşlar. Kapağımızda en incesinden vermikülit. Hafif malzeme, kolay çimlenmeyi sağlıyor. Onun tek dezavantajı su verirken püskürtmeye dikkat etmek lazım. Hafif olduğu için uçma durumunda kalıyor. Bu şekilde tamamlayacağız.
Kapağını da tamamlamış olduk. Bunun üzerine su püskürttüğümüz zaman işlem bitmiş olacak arkadaşlar. Aynı şartlarda hazırladığımız harcı tere içinde yataklarını hazırladık. Tohum yataklarını. Bir miktar tere tohumu tabağımıza alıyoruz. Bu sultani tere tohumunu geçen sene almıştım. Bunu da arkadaşlar aynı şekilde hazırladığımız tohum yataklarına atıyoruz. Roka ile hiçbir farkı yok.